Kutup mumyası on Temmuz'da aktif olacak. Evet, bu mükemmel mumya geliyor ama biraz ruh yeğeni özenilmiş. Yani ruh yeğenin birebir aynısı desem farklı olmaz. Yani e, şu üstündeki sargı motif farkı var yani. Keşke biraz daha özenilseydi. Evet, lobiye girişi falan güzel ama dediğim gibi keşke biraz daha böyle özenilse. Bak bu şey güzel olmuş. Emojisi vesairesi hoş. Planörü bayıldım. Bak planörü şimdi göreceksiniz. Cidden mükemmel olmuş. Bu arada beni ilk defa izliyorsan abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Evet, buzdan bir tabut havada uçuyor. Çok da güzel düşünülmüş. Yani kutup mumyasına yakışır bir şekilde olmuş. Like'larınız çok önemli arkadaşlar. Lütfen like atın, yorumlara gelin. Evet, bununla beraber alevli suret için bu eklenen Uzi var. Onunla beraber şimdi inceleyeceğiz. O da kill mesajı olsun, le sandığı olsun, leş sandığı mükemmel olmuş. Mermi efekti de gayet hoş. Evet, incelemesini birazdan yapacağız. Gördüğünüz gibi zaten artık silahlarda bu ele alışta emoji var bildiğiniz böyle. Nasıl olmuş sizce? Alevli sureti böyle andırmış mı Uzi? Cayır cayır yanıyor gördüğünüz gibi. Kimde alevli suret var bu arada? Bakın burada da alevli suretimiz var. Evet, bu Uzi buna özel oldu. Gördüğünüz gibi. Ben, benim bayağı hoşuma gitti Uzi. Uzi kullanmam ama alevli surete yakışmış cidden. Hani mühürlü yeraltı ruh yiyen içinde. Bunun içinde M dört yani. Ama bunun içinde Uzi güzel olmuş. Bombası, molotofu bu şekilde. Bunlar bence hoş. Zaten böyle ateşli şeyler gayet de hoş duruyor. Evet, Uzi'mizi bir inceleyelim arkadaşlar. Evet, öldürme efekti bu şekilde. Bomba efekti bu şekilde. Biraz Godzilla'ya yakın bir şey olmuş. Godzilla daha fazla ateş çıkıyor ama. Evet, üçüncü seviyesi bu şekilde. Kill mesajı bu şekilde gelecek. O da gayet güzel. Kuş da bu arada. Evet. Mermi efekti hoş. Şöyle silah beraber bir daha bir detaylıca inceleyelim. Gördüğünüz gibi. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş sizce Uzi? Ya da bu sandık nasıl olmuş? Yorumlara gelin. Sarı mumya, beyaz mumya, ruhiyen, e, alevli suret tabii ki bunlar gelecek ama özellikle sandığı sizler için göstermek istedim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Mumya on Temmuz'da gelecek, bilginiz olsun. Sizde kaç U C var? Hazır mısınız? Hangi mumya favoriniz? Evet, yorumlara bekliyorum sizi. Cidden Uzi'de inşallah kullananlara günün ilkleriyle nasip olsun diyelim. Ve burada elveda ediyoruz. Paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hadi eyvallah.